Bu videoda DLL dinamik bağlantı kitaplığında bulunamadığı hatasının çözümünü anlatacağım. Bu hata genelde herhangi bir oyuna girmeye çalıştığımızda karşımıza çıkmaktadır. DLL hatalarının sebebi bilgisayarınızda o DLL dosyasının artık olmamasından kaynaklıdır. Bu sorunu çözmek için de hata veren DLL dosyasını internetten indirerek sistem dosyasının içerisine kopyalamak yeterli olacaktır. DLL dosyasını indirmek için Google'a DLL Files diyerek arattırdıktan sonra ilk site olan dll-files.com sitesine giriyoruz. Sitede bulunan arama kısmına hangi hatayı alıyorsanız hata aldığımız dosyanın ismini yazarak aratıyoruz. MSVCP140 DLL dosyasını aratalım. Biraz aşağıda dosyalar listelenecektir. Burada bizim hata aldığımız dosyaya tıklıyoruz. Karşımıza burada bir reklam çıkabilir. Reklamı kapat dedikten sonra açılan sayfada aşağıya geldiğimizde indir butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra biraz bekliyoruz. Otomatik indirme işlemi başlayacaktır. İndirdiğimiz dosyanın konumuna giderek dosyayı RAR'dan çıkarıyoruz. Eğer bilgisayarınıza WinRAR programı yüklü değilse ve RAR dosyasını açmayı bilmiyorsanız bu işlem için hazırlamış olduğum video linkini açıklama kısmından bakabilirsiniz. Ayrıca internetten indirdiğimiz bu dosyaya güvenmiyorsanız yine daha önce anlatmış olduğum virüstotal.com sitesinden bu dosyada virüs ve zararlı yazılım taraması yaptırabilirsiniz. Bu konuyla ilgili hazırlamış olduğum videoda yine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İndirilmiş olduğumuz RAR dosyasını klasöre çıkarttıktan sonra DLL dosyasına sağ tık ile kopyala diyoruz. Daha sonra bilgisayarımda C sürücüsünün içerisinde Windows klasörünün altında bulunan SYS WoW 64 klasörünü açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi birçok DLL dosyası bulunmaktadır. Burada boşluğa sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. DLL dosyası buraya kopyalanacaktır. Bende olduğu için tekrar üzerine yazmamı istiyor. DLL dosyasını buraya kopyaladıktan sonra bilgisayarımızı tekrar açıp kapattığımızda sorun çözülecektir.